2-2,5 yaş itibariyle artık kaşığı, çatalı birazcık kendi başına tutmaya başladığında ailede masa yemeğe, yani masada birlikte yemeğe dahil edilebilir. O zamana kadar hakikaten daha bebek si olduğu için bütün davranışları evet aileden ayrılabilir ama biraz daha o konuşma becerileri geliştikçe, daha her şeyin farkına vardıkça, biraz daha benler daha çok çıkmaya başladıkça birlikte yemeye başlaması çok daha uygun olan. Orada kendi başına yapıp bazen dökebilir, saçabilir. Evet, yemek saati yarım saat değil 45 dakikaya çıkabilir ama yine de kendi kaşığıyla, kendi çatalıyla yemesine mutlaka teşvik edilmesi gerekiyor. Neden önemli? Çünkü bir yemek kültürü oluşuyor. Masanın başında yemek demek onu hakikaten bir iş edinip günlük rutinin bir parçası edinmek demek. Diğer türlü bu çocuklar için işte televizyon karşısında ya da başka bir yerde olduğunda gereklilik değil, yesem de olur, yemesem de olur şeklinde dönüşüyor. Ama hayır, uyumak gibi, su içmek gibi bu da günün belli saatlerinde yapılan bir iştiri anlaması için gerekli.